Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bugün bir korku oyunu oynayacağız ama bu korku oyunu ES'e benziyor. Yani ES'e çok benziyor arkadaşlar. Ve burada diyor ki lütfen oynamak istediğiniz oyun dilini seçip devam edin. Tabii ki de arkadaşlar oyunun sesi böyle. Öyle arkadaşlar oyunun sesi. Bu arada arkadaşlar bu oyun ES'e benziyor harbi. Yani benziyor. Burada hayaletler de var. Neyse şimdi oynayalım arkadaşlar. Ya hadi ya. Pişman olacağım. Ya okumayak ya. Boş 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 şeyler. Falan filan yok. Başla. Ya o. Bak oğlum oyun aynı. Ve çıkma yeri de burası. Ve 20 tane çanta bulacakmışız. Ay. Çanta yok orada. Aa, şu çanta yes. Bir tane buldum. Orada arkadaşlar ben bu oyunu bir kere oynamıştım ve oyun bayağı güzel. O hayalet geliyor. Bakın hayalet. Çok korkunç. Lan? Ne? Run diyor. Koş diyor yani. Koş! Abi bu kadarını beklemiyordum. Aa, çanta. Arada arkadaşlar bu oyun ES'e çok benziyor yani sesi falan. Yani arkadaşlar ben bu oyunu bir kere oynamıştım. Oyun bayağı güzel. Ama güncelleme getirseler daha iyi olur. Çünkü oyunda hata var. Mesela oyunda ama oyun güzel arkadaşlar. Siz bu oyuna kaç puan veriyorsunuz? Ben bu oyuna 10 üzerinden... Lan geliyormuş lan. Arkadaşlar ben bu oyunu yani 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok güzel oyun. Ama güncelleme gelse daha güzel olur. Ben bu oyuna 10 veriyorum. Yani güzel oyun. Şaka yapmıyorum. Burada çanta var mı? 3 tane çanta bulduk. 3 tane çanta.
Ne? Şuraya bak. Ben buralara gitmedim lan. Oğlum niye çanta yok? Var. Ya oğlum tamam. Buradan aşağı inek. Bu arada oyun arkadaşlar ES'e çok benziyor ama ES değil. Ama ben bu oyun çok güzel ya. <gasps> Oh my geldi. Ay, oh. Yok mu burada bir şey? Ah var var. Çanta yes. Ah. Neredesin ya? <gasps> Bura nere lan? Buraya bir yere gidiyor. <gasps> Nere lan bura? Arkadaşlar Bodrum burası. Bodrum'a geldik. Oğlum oyunda Bodrum mu vardı? Oha. Çanta var. Al. Bu arada arkadaşlar şu an 6 tane çanta bulduk. 6 tane çanta iyi. Uy, çanta dolu burası. Oo. Oğlum çanta dolu lan nereye? Açılmıyor. Ne? Ne? Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Oyun aynı ES. Arkadaşlar ES oynayanlar bilir. ES'te ışınlanma yeri var. Burası o ışınlanma yerinin aynısı. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Oyun tam ES bak. Arkadaşlar oyun tam ES. Oyun tam ES la. Işınlanak. Ha buraya ışınladı. Arkadaşlar oyun... Hızlı mı geliyor la bu? Ha! Takıldım. Oğlum takıldım bir an. Av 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 av. Geldi geldi. Öldüm bence. Çıkmaz sokak. Çıkmaz sokak mı burası? Doğru değil. Ha geliyor. Oha, çok korkunç geliyor yalnız. Buradan inebilir.
Koş. Nereye gideceğim? Şuraya. Hayır, çıkmak sokak. Heh. Hayda. Nereye geliyor? Hayda. Hayda makda. Hayda. Boşuna mı geldim ben buraya? Oğlum git ya. Bu da gitmiyor sabahtan beri. Delirtiyor beni ya. Baba. Kapıdan girdi sandım, Allah çarpsın. Çok. Kapıdan giremiyor zaten. Aynı ES gibi oyun da. Git. Gitti mi bu? Ne ara gitti la? Bu arada oyunun haritası çok büyük arkadaşlar. Yani bu harita bayağı büyük. Yani buraya ya kaç yani birkaç tane. Oyun güzel ama yani oyunu beğendim ben. Siz kaç veriyorsunuz onun üzerinden? Verin işte. Bu kapı niye açılmıyor aga? Abi. Ah, çanta buldum. Yes. Oğlum bu. Ben buraya girmemişim. Ben buraya girmemişim. Oğlum. Yalnız oyun EOS'e benziyor. Çok benziyor hatta. Oyun bildiğiniz. Burası nere? Bodrum. Bodrum'da ışınlanak bir. Oo. Aa, burada çanta varmış. Şu an 11 çanta bulduk. 11 tane. Geliyor mu la bu? Geliyorsa. Önde göz yok. O çok kötü bir şey. <gasps> Burada çanta var mı arkadaşlar? Kaçırdım. Kaçırdım. Oğlum ne diyorum ben? Yok herhalde. <gasps> Ananı avradını. Oğlum nereden çıktı bu?
Başlarım ya. Uf ya. Öldüm ya. Ne diyor burada? TRS ya al to win source at. Oğlum İngilizcemde hiç yok ya. Bu arada game ne demek biliyorum, oyun.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Reklamlarınız. Çık çık ya çık. Ya hani bak ilk başta sardı. Bak oyun ilk başta sardı da bu kısmı sarmadı bak. Oh. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar ya. Bak iki kez reklam mı? O ağlayacağım şurada oturup. Abi oyun çok değişik lan. Bak oyun bildiğiniz. Bak marketlere gidiyorum. <gasps> Ne lan lan lan. Oh. Oh my god. Oğlum ben bir malım. Just House. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.